Abi teslim ol.
Anneciğim! Yapma Berat anneciğim! Allah anneciğim! Sen şimdi bittin Berat.
Anneciğim.
Anneciğim anneciğim yok, sen bittin Berat.
Abi dur ateş etme. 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 Sen şimdi görürsün abi. Ateş.
Anneciğim o da ne? Kocaman silah.
Ya kocaman siyah. Al sana abi.
Anneciğim kocaman mermi geliyor. Oy. Sen bittin Berat.
Asıl sen bittin abi.
Göreceğiz bakalım kim bitecek.
Çok sinirlendim.
Asıl ben çok sinirlendim.
Ki değmedi ki, değmedi ki, değmedi ki.
Asıl savaş şimdi başlayacak Berat. Görürsün sen.
Başlıyorsa başlıyorsa şimdi sen görürsün abi.
O zaman kendini koru Berat.
Sen kendini koruyor abi.
Bittin sen Berat, bittin.
Ay ya, mermim bitti. Al sana abi al.
Yine o dev mermi geliyor, kaçın. Ah.
Bitmedi abi. Sekuduyu diye mermi geliyor.
Anneciğim bir tane daha mermi geliyor. Ah. Asıl savaş şimdi başlıyor Berat. Allah, bunda mermi bitti.
Şabas başlasın. Hii, mermim bitti. Hemen saklamam lazım.
Ha ha ha, mermim bitti. Şimdi görürsün sen Berat.
Sen sanayım bu tabancamı unuttun abi.
<laughs> Yine o tabanca. Ay.
Abi gel buraya.
Asıl sen gel buraya. Aa Berat ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, seninle Nerf savaşı yapıyorum. Hadi tabancaları bırakalım, sarılalım. Çok seviyorum seni Berat. Çok güzel bir oyundu Berat, değil mi? Mutlu oldun mu?
Evet. Evet.
Yaşasın.